Herkese merhabalar. Konumuz ölçü birimleri arası dönüşümler. Bu videoda toplamda 3 tane başlığımız bulunmakta. Bunlar uzunlukbirimi, alanbirimi ve hacim birimidir. Uzunlukbirimi herkesin bildiği gibi metredir ve üst basamaklara doğru onar onar büyümekte, alt basamaklara doğru ise onar onar küçülmektedir. Tabloda gördüğünüz metre basamakları en çok kullanılan, soru olarak sorulan metre basamaklarıdır. Bunları bildiğiniz takdirde bütün dönüşümleri yapabilirsiniz. Buranın en püf noktası ise basamakların kaç metreye denk geldiğini bilirseniz çözümleriniz bir hayli kolaylaşır. Yani 1 dekametrenin 10 üzeri 1 metreye denk geldiğini ya da 1 kilometrenin 10 üzeri 3 metreye denk geldiğini bildiğinizde yine işte 1 milimetrenin 10 üzeri eksi 3 metre olduğunu bildiğinizde dönüşümü çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Sorularımıza baktığımızda hekometreden mikrometreye dönüşüm istenmiş. Değerimiz bu. Hekometrenin olduğu basamağa bakalım. 10 üzeri 2 metreye denk geliyor. Peki mikrometrenin olduğu basamağa bakalım. Bu da 10 üzeri eksi 6 metreye denk gelmektedir. 10 üzeri 2'den 10 üzeri eksi 6'ya doğru gittiğinizde burada yaklaşık 10 üzeri 8'lik bir fark var. Bu farkı şu şekilde ekliyoruz. Soruda verilen değer çarpı 10 üzeri 8 derseniz hektometreden mikrometreye dönüşüm yapmış olursunuz. Gördüğünüz gibi 0.002365 hektometre 236.500 mikrometreye eşittir. Bir sonraki soruda milimetreden kilometreye dönüşüm istenmiş. Milimetrenin olduğu satıra bakıyorum. 10 üzeri eksi 3 kilometreye kadar 10 üzeri 3'lük bir fark var. Yani bunların farkını aldığınızda 10 üzeri eksi 6'lık kadar bir fark görünecektir. Öyleyse verilen değeri yazıyorum. 23 çarpı 10 üzeri 6 Çarpı diyorum. Milimetreden kilometreye 10 üzeri eksi 6'lık kadar bir fark olduğu için de 23 çarpı 10 üzeri 6 milimetre 23 kilometreye eşittir diyorum. Bir sonraki soruda kilometreden santimetreye dönüşüm istenmiş. Kilometre 10 üzeri 3 metreye denk gelmekte. Santimetre ise 10 üzeri eksi 2. 10 üzeri 3'ten 10 üzeri eksi 2'ye doğru 10 üzeri 5'lik bir fark var. O zaman verilen değeri yazıyorum. 1.03 çarpı 10 üzeri eksi 4 çarpı 10 üzeri 5 dediğimde ben kilometreden santimetreye çevirme işlemi uygulamış olurum. Burada 10 üzeri 5 ya da işte 10 üzeri eksi 5, bunu neye göre karar veriyoruz dediğinizde büyük basamaklardan küçük basamaklara doğru gittiğimizde sayı basamağı değeri artacağı için 10 üzeri işte herhangi bir sayının pozitifi, tersi durumunda ise negatifini alıyoruz. Metreden nanometreye. Metreye baktığımızda zaten 1 metre olarak görünüyor. Yani 10 üzeri 0. Nanometre ise 10 üzeri eksi 9. Ben arada 10 üzeri 9'luk kadar bir fark var diyorum. Peki yukarıdan aşağı doğru gittiğim için de bu 10 üzeri 9, 10 üzeri artı 9 olacak şekilde diyebiliyorum. Sorunun çözümü 0.0000653 çarpı 10 üzeri 9 dediğimde ben metreden nanometreye dönüşümü yapmış olurum arkadaşlar. Bir sonraki soruda mikrometreden dekametreye çevirmemi istiyor. Mikrometre 10 üzeri eksi 6. Dekametre 10 üzeri 1. Aradaki fark 10 üzeri eksi 7'dir arkadaşlar. O zaman 45.012 çarpı 10 üzeri 9 zaten verilen değer çarpı 10 üzeri kaç demiştik? Eksi 6, 1, 10 üzeri eksi 7 olacak dedik. Eşittir dediğimizde çıkan sonuç mikrometreden dekametreye dönüşümdür. Yani 45.012 çarpı 10 üzeri 9 mikrometre 4501.2 dekametredir. Bir sonraki soruda pikometreden megametreye çevirmemiz isteniyor. 10 üzeri eksi 12'den 10 üzeri 6'ya 10 üzeri eksi 18'lik bir fark var. O zaman 36.5 çarpı 10 üssü 19 çarpı 10 üssü eksi 18 dersem ben pikometreden megametreye dönüşüm yapmış olurum arkadaşlar. Bir sonraki örneğimde ise kilometreden milimetreye çevirmemi istiyor değerimi. Kilometre 10 üzeri 3, milimetre 10 üzeri eksi 3, arada 10 üzeri 6'lık kadar bir fark var. 78 çarpı 10 üssü eksi 10 benim sorudaki değerim, çarpı 10 üssü 6 dediğimde kilometreden milimetreye çevirmiş olurum arkadaşlar. Uzunlukbirimi zaten onar onar büyüyüp onar onar küçüldüğü için ve buradaki basamakları öğrendiğinizde her basamağın kaç metreye denk geldiğini de bilirseniz dönüşümler oldukça basit bir hale gelmektedir. Şimdi ise alan birimine geçelim. Alan birimi metrekaredir ve yüzer yüzer büyür, yüzer yüzer küçülür. En çok kullanılan alan birimleri kilometre kare, hektametre kare, hektometre kare, pardon, dekametre kare, metrekare, desimetre kare, santimetre kare ve milimetre karedir. Tabi burada özel durumlar var. 1 dekametre kare zaten şuradan da görüldüğü gibi 100 metrekaredir. Bunun özel bir adı var. Bir ar şeklinde adlandırılıyor. 1 hektometre kare, o da şu 10.000 metrekaredir. Bu da 1 hektar olarak adlandırılıyor ve her ikisi arasında olan, yani 100 metrekareden bir sıfır ekleyerek 1000 metrekare olan ve 10.000 metrekareden yine bir sıfır silerek yine 1000 metrekareye ulaştığımızda, yani 1 hektometrekareden 10 bölüsü kadar değere ise 1 dekar, yani 1 dönüm denilmektedir. Özel durumlardaki adları iyi öğrenin, karşınıza sıkça sorulabilir. Şimdi sorumuzda santimetre kare cinsinden verilen bir değerin R olarak karşılığı istenmektedir. Burada santimetre kareyi bulalım. Yani şurası 10 üzeri eksi 4. R'ın olduğu yer dekametre kare, yani şurası 10 üzeri 2. 10 üzeri eksi 4'ten 10 üzeri 2'ye toplamda 10 üzeri eksi 6'lık kadar bir değer vardır. Aynı uzunluk biriminde olduğu gibi önce verilen değerimizi yazıyoruz.
12,2 çarpı 10 üzeri 3 çarpı 10 üssü eksi 6 kadar bir fark var demiştim. Yani 12,2 çarpı 10 üzeri 3 santimetre kare 0.0122 R'dır diyorum arkadaşlar. 38 dekar santimetre kare cinsinden isteniliyor. Dekara baktığımızda burada şu tabloda verilmeyen bir basamak. Ben dekametre kareden çıkış alarak yapayım. Sonra bir 10 daha eklemiş olursam zaten santimetre kareyi dekardan santimetre kareye çevirmiş olurum. Yani 38 dekar aslında 380 dekametre karedir. Yani 380 R'dır. O zaman 38 çarpı dekametre kareden baz alıyorum arkadaşlarım. Bunlar oran orantı şeklinde de yapılabilir tabi. Dekametre kare şurası. Neye dönüştürmemi istiyor? Santimetre kareye. Yani 10 üzeri 4 kadar bir fark var. Tabi 10 üzeri 4 değil, 10 üzeri 5 dersem ben dekardan santimetre kareye dönüşümümü sağlamış olurum diyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruda hektometre kareden milimetre kareye dönüşüm istenmekte. Burada hektometre kare şurası, milimetre kare ise şurası. Toplamda 10 üzeri 10'luk bir fark var. Verilen değeri 6.023 çarpı 10 üssü eksi 9 çarpı ne demiştik? 10 üzeri 10 demiştik arkadaşlar. 10 üssü 10 kadar bir değer var. Yani 6.023 çarpı 10 üzeri eksi 9 hektometre kare 60.23 milimetre karedir diyorum arkadaşlar. Daha sonra milimetre kare cinsinden verilen bir değerin dekar olarak değeri isteniyor. Dekar olarak değil de R olarak hesaplayayım önce. Çünkü R şu tabloda var. Milimetre kare 10 üzeri eksi 6. Dekametre kare 10 üzeri 2. 10 üzeri eksi 6'dan 10 üzeri 2'ye toplamda 10 üzeri eksi 8'lik bir fark var. Yani 653 600 3 0 çarpı verilen değer çarpı 10 üssü ne demiştik? Eksi 6 2 10 üzeri eksi 8 olacak. Bu değer ara olan dönüşüm arkadaşlar. Eğer ben 10 üzeri eksi 8 değil de 10 üzeri eksi 9 yaparsam bunu gördüğünüz gibi dekara çevirmiş olurum. Yani 653 milyon 600 bin milimetre kare 0.6536 dekardır diyorum. 20 hektar metrekare cinsinden isteniyor. Şu tabloyu da zaten öğrenirseniz çok kolaylıkla yaparsınız. 1 hektar 10.000 metrekare ise 20 hektar kaç metrekaredir dediğimizde sorunun cevabı şu şekilde: 20 çarpı 10.000 derseniz zaten burada 20 hektarın 200.000 metrekare olduğunu görebilirsiniz. Bir sonraki örnekte R olarak verilen alan birimini hektara çevirmemiz isteniyor. R ile hektar arasında yaklaşık 10 üzeri 2'lik kadar bir fark var. Hangisi daha büyük arkadaşlarım? Değer olarak hektar. O zaman 10 üzeri eksi 2 diyeceğim. 23 çarpı 10 üssü 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 dediğimde ben 23 çarpı 10 üzeri 4 R 2300 hektar diyebiliyorum. Bir sonraki örnekte 500 dönümü metrekare cinsinden istiyor. Burada bir dönüm 1000 metrekareye eşit. O zaman 500 dönüm kaç metrekare eşittir şeklinde oran orantı yaptığımızda 500 çarpı 1000 dediğimizde ben 500 dönümün 500.000 metrekare olduğunu görebiliyorum. Alan birimi gördüğünüz gibi özel durumları ve alan birimlerinin arasındaki dönüşümü öğrendiğinizde yine dönüşüm oldukça basit bir hal almakta. Şimdi ise hacim birimi arası dönüşümlere geçelim. Hacim biriminde de bilmeniz gereken metreküp, dekametreküp, hektometreküp, kilometreküp ve alt basamakları olan desimetreküp, santimetreküp, milimetreküptür. Burada ise biner biner artar, biner biner azalmaktadır. Metreküp, hektometreküp cinsinden yazılması isteniyor. Metreküpe baktığımızda zaten 10 üzeri 0 olduğu görünüyor. Hektometre küpe 10 üzeri eksi 6'lık kadar bir fark var. Aynı uzunluk ve alanda olduğu gibi verilen değeri önce bir yazalım. 622 çarpı 10 üssü 8 çarpı 10 üzeri eksi 6'lık kadar bir fark var demiştim.
Gördüğünüz gibi metre küpü hektometre küpe çevirdim. Burada kilometre küpü santimetre küpü çevirmem isteniyor. Kilometre küp 10 üzeri 9 metre küptür. Santimetre küp ise 10 üzeri eksi 3. Yani arada 10 üzeri eksi 12'lik bir değer var. Tabi arkadaşlar bunu sayı olarak yazmayalım. 250 çarpı 10 üssü eksi 12 olarak da yazdığımızda bu eşitlik kabul edilecektir. Tabi eşit dersek fazla sıfır olacağından sonuç çıkmayabilir. Nerede bir hata var? Tabi şu çarpı olacak. Şöyle. Gördüğünüz gibi sayı o kadar küçük olduğu için çıkmadı arkadaşlar. Küçülttüğümüzde ise çok küçük bir değerde santimetre küp değerinin ekrana yazıldığını görebiliyorsunuz. Dekametre küpten milimetre küpe dönüşüm istenmiş. Dekametre küp 10 üzeri 3 metre küptür. Ve 10 üzeri 3'ten 10 üzeri eksi 9'a 10 üssü 12 kadar bir fark vardır. Verilen değeri önce yazalım. 19 çarpı 10 üzeri eksi 9 çarpı 10 üssü 12 dediğimizde ise çıkan değer dekametre küpten milimetre küpe dönüşümdür. Bir sonraki örnekte milimetre küp dekametre küpe çevrilmesi istenmiş. Milimetre küp 10 üzeri eksi 9, dekametre küp 10 üzeri 3. Şunun tam tersi. Bu sefer buradaki değeri 10 üzeri eksi 12 ile çarpmamız istenecek. Yani 103, 580, 3 tane 0 çarpı 10 üssü 12 dediğimde eksi 12 olacak. Eksi 12 dediğimde küçük bir sayı çıkacağı için şunu bir büyüttüğümüzde sıfırdan sonraki basamakları gördüğünüz gibi milimetre küpten dekametre küpe çevrilmiş halini sayfaya yazdırdım. Santimetre küpten kilometre küpe bir dönüşüm istenmiş. Santimetre küpün 10 üzeri eksi 6 metre küp, kilometre küpün ise 10 üzeri 9 olduğu görülüyor. Yani arada yaklaşık 15'lik bir fark var. Eksi 15'lik bir fark var. Yani 25 çarpı 10 üssü 10 benim sorudaki değerim çarpı 10 üssü eksi 15 dediğimde ben Gördüğünüz gibi 25 çarpı 10 üzeri 10 santimetre küp olacak burası arkadaşlar. Kare yazılmış. Küp kilometre küpe 0.000250 kilometre küp şeklinde çıkıyor. Uzunluk birimi, alan birimi, hacim biriminin tek bir mantığı var. Hepsini metre cinsinden ne kadara karşılık değer geldiğini bilirseniz o zaman dönüşümlerde ona göre ona göre 10 üzeri eksi 6, işte 10 üzeri eksi 12, 10 üzeri 12 şeklinde çarpımı ekleyerek sonucu buluyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.